2022 yılındaki çok yüksek noktalarından tekrar bir dünya piyasalarında düşüş trendini net bir şekilde görüyoruz.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Abdullah Tancan, MÜSİAD Gaziantep Şubesi tarafından organize edilen konferansa katıldı.
2023 kışı geldiğinde, yani bir sonraki kış geldiğinde, eğer bu Rusya'nın gaz vermeme tavrı devam ettiği takdirde bunlar depolarını da doldurmakta zorlanacaklar.
Enerji kullanımına yönelik sunumlar yapan Tancan, MÜSİAD Gaziantep ve MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Yönetimine konuyla ilgili bilgiler verdi.
Sayın Bakan Yardımcımız hem dünya hem Türkiye enerji görünümüne ilişkin çok değerli bilgiler verdi. Enerji sektörü buradaydı. Hem sorunlarını dile getirdiler hem tespitlerini dile getirdiler. Bakan Yardımcımız da bilgilerini paylaştılar. Teşekkür ediyoruz.
Maraş Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımız ve Maraş Şube Başkanımız da sağ olsunlar bizi şereflendirdiler. Beklediğimizin daha üstünde daha verimli bir toplantı oldu. Enerjiyle ilgili de STK'lardan da misafirlerimiz oldu burada. Güzel, verimli bir toplantı olduğunu düşünüyorum. İnşallah bir günde Maraş'ta böyle bir program olur. Biz de Maraş'a ziyarete gideriz.
Dünya genelinde ve Türkiye genelinde enerjiyle alakalı eksiklerin giderildiği ve önerilerin sunulduğu bir program oldu. Kahramanmaraş MÜSİAD ve Genç MÜSİAD olarak da buraya büyük bir katılım sağladık ve katılım neticesinde Bakan Yardımcımıza sorular ve öneriler doğrultusunda bir ilerleyiş yaptık. Gaziantep MÜSİAD'a teşekkür ediyorum.
MÜSİAD Gaziantep Şube Başkanı Fatih Muhaddis Fedaioğlu çok verimli bir program olduğunu söyledi.
Ben Kahramanmaraş Şube Başkanıma da çok teşekkür ederim. Ekibiyle katılmışlardı komşu vilayet. Onlara da hasreten buradan çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu programların devamını ortak olarak da yapabiliriz ileriki zamanlarda. Bu enerji konusu biliyorsunuz işte korona krizi, gıda krizi, enerji krizi arka arkaya gelen şeyler oldu. Dünya genelinde bazı çok önemli altından kalkamayacağımız sıkıntılar oldu. İnsanların alım gücü azalmıştı. Bu konuya bir nebze de olsa bir derman olalım diye böyle bilgilendirme çalışmasını yaptık. İnşallah programlarımızın arkası yine gelecek. Yine bakan seviyesinde, bakan yardımcısı seviyesinde misafirlerimiz olacak. Bilahare kamu yararına böyle faydalı toplantılar yapacağız inşallah.
MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Serdar Salih Çiçekçi de MÜSİAD'ın geniş bir aile yapısının olduğuna dikkat çekerek birlik ve beraberlik mesajı verdi.
MÜSİAD ailesinin ne kadar geniş ve muhabbetli olduğunu yine bugün de burada hep beraber yaşadık. Bu gibi programlar hem sanayicilerimiz açısından hem de vatandaşlarımız açısından çok büyük önem arz ediyor. İnşallah bugün Gaziantep'te bu coşkuyu birlikte yaşadık. Kahramanmaraş MÜSİAD ve Gaziantep MÜSİAD ailesi olarak birlikte burada bulunduk. İnşallah bir sonraki toplantımızda Kahramanmaraş'ta yapacağız. Sayın Bakan Yardımcımızın katılımıyla yine enerjiyi enerji şehrinde Türkiye'nin en çok enerji üreten şehirlerden bir tanesi olan Akdeniz incisi Kahramanmaraş'ta da güzel bir toplantıyla da var olacağımızın müjdesini de Sayın Bakan Yardımcımızdan aldık.